Sitem, bir kimseye herhangi bir davranışından dolayı üzüldüğünü, kırıldığını, alındığını, öfkelenmeden belirtme, dostça çıkışma anlamına gelir. Örneğin, seni uyarmıştım ama beni bir gün olsun dinlemedin cümlesinde sitem vardır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sitem yoktur? Evet, A seçeneğine baktığımızda dertli Kerem eder kaşı kemandır, yâri görmeyeli hayli zamandır. Ellere yaz, bahar, çayır çimendir, niçin bize yağmur ile kar gelir? Burada arkadaşlar sitem vardır. B seçeneği, hep ağlattın gözyaşımı sel ettin, yaktın yaktın bu bedeni kül ettin. Şu gönlümü suya hasret çöl ettin, sahralarda beni Mecnun gör şimdi. Evet, burada üzüldüğünü, kırıldığını öfkelenmeden belirtme var arkadaşlar. Yine burada vardır. D seçeneğine baktığımızda hoş geldin ey habercisi cananın, gel de ver müjdesini cananın, bayramına canım feda cananın, ümidinde yok mu fayda cananın, yarın bize bir selamı yok mu? Burada da yine sitem var arkadaşlar. D seçeneğine yoktur. Bakın okuyalım. Gönül gurbet ele çıkma, ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere meyil verme, ya sevilir ya sevilmez. Burada bir kimse herhangi bir davranışından dolayı üzüldüğünü, kırıldığını, alındığını öfkelenmeden belirtme, dostça çıkışma anlamı yoktur. Doğru yanıt C seçeneği.